Merhaba, bugün bu akım korumalı prizi test edeceğim. Üzerinde üç tane de U S B çıkışı var. Gördüğünüz gibi özellikler bunlar. üç tane U S B. iki amper, on amperde de koruması varmış. Bakalım neler çıkacak. Aslında daha önceki videolarımı izleyenler belki görmüştür. Ben Edenweld marka bir tane buna benzer bir cihazı test etmiştim. Ondan sonra da onu sürekli kullanıyordum. Geçenlerde o cihaz yandı. Bunu da bir zamanlar almıştım. Bir kenarda duruyordu. Bakalım bir işe yarayacak mı? İşe yaramayacaksa da yarayacak hale getirip bunu kullanacağım. Bakalım neler yapacağız. Bir açıp görelim. Kullanım kılavuzumuz da var. Şöyle gerekli bir şeyler var mı diye bakıyorum. Okumasak da olur. Evet, cihaz bu. üç tane U S B çıkış. iki amper diyor. Bakalım iki amper veriyor mu? Test edelim, deneyelim. beş nokta yirmi bir volt oldukça normal. Şimdi bir de yük bindirelim. Arttırıyoruz. Oo, bir amperi biraz geçince gitti. Anlaşılan iki amper iki A'ymış. Burada iki amper yazıyor ama e, burada da iki yazıyor. üç tane port var. iki amper verir. Tüm slotlar dolduğunda bir ampere düşecektir. Tüm slotlar dolu değildi. Bir tane slota bağladım. O da bir ampere zar zor veriyor. iki amper biraz hayal galiba. E açalım bakalım içinde neler var.
Burası da oynuyor böyle. Şurası da çocuk koruması işte. Hani bir sivri bir şey sokarsanız bir tarafı açılmıyor. İkisine birden sokmak lazım. Hiç de zaten iki amper verebilecek bir güç kaynağına benzemiyor. Bu enteresan. Bu koruma devresi zannederim. Şunu da bir çıkarayım. Evet. Koruma. E hani on amperdi? Bu yedi amperlik. yedi amper yazıyor burada. Şu devreye bir göz atalım. Yani bu hiç iki amperlik bir devreye benzemiyor bir kere. Transformatör falan çok küçük. üç çıkışta birbirine paralel bağlanmış. Şimdi şurada bir doğrultucu var. Burada yüksek gerilim kondansatörü girişteki. Bir kontrol entegresi. Bu taraf alçak gerilim kısmı. Şu taraftan bakarsak şu transformatörden geçtikten sonra alçak gerilim tarafına geçiyoruz ama bu transformatör çok küçük hakikaten. Bir daha bakıyorum. iki amper. iki amper verebilecek bir şeye benzemiyor. İşte burada transformatörden çıktıktan sonra şuradan çıkıyoruz. Bakın burayı ayırmışlar. Alçak gerilimle yüksek gerilim arası ayrı. Transformatörden çıkıyoruz. Şurada bir diyottan geçiyoruz. Schottky diyot. Şurası artı ve eksi çıkışlar.
Şu kısmı da bir çıkarayım. Koruma parçası. Açıkçası bu kısmın da pek mata olduğu söylenemez. Burası on amper falan kaldırmazmış zaten. Bunlar da yedi amperlik koymuşlar buraya. Kesiciyi. İşte bu bir devre kesici. Yani yedi amper geçince ısınıyor. Açıyor. Bir müddet sonra tekrar soğuyunca kapatıyor. Yani akımı kesmek için. Şimdi bu benim işime yaramaz. Ben buna başka bir çözüm bulsam iyi olacak. Şimdi ne yapayım diye düşünüyorum. Şuradan bir daha bakalım. Şu parçaları çıkarsam. Yani şu yüksek gerilimdeki birkaç tane parçayı çıkarsam. Şu alçak gerilim kısmı kalsa. Bunlar zaten paralel bağlı birbirine. Şimdi benim kutulara gittim geldim. Şöyle bir şey buldum. Çok eskiden aldığım ilk iPad'lerden birinin şarj cihazı. Artık iPad yok ortada ama şarj cihazı kalmış. Şurada da bu akım sınırlayıcıyı çıkardığım zaman bir boş yer kalacak diye düşünüyorum. Şimdi bu böyle duracak. Bu akım sınırlayıcıyı atacağım. Onu çıkaracağım aradan. Şurada onun bir yeri var. İşte diyorum acaba o yere ben adaptörü monte edebilir miyim? Şöyle bakarsak şurada şöyle bir boş alan var. Buraya şöyle doğru düz bir adaptörü monte edebilir miyim? Bunun içini açsam. Şöyle bakın, bunun kafası çıktığı zaman yani içindeki devre muhtemelen oraya sığacaktır. Şu şekilde sığacaktır oraya. O zaman şuradaki fazla parçaları da çıkarsam iyi olur. Mesela şu kondansatörü, transformatörü, yüksek gerilim tarafındaki fazlalığı, bir de bu diyotu tabi. Şurayı kısa devre edeyim diyotu. Böylece transformatörün uçlarından artı eksi verdiğim zaman çıkışa artı eksi gidecektir. Diyoda ihtiyacım yok çünkü. Şurası eksi.
Burası da artı. Yani diyodu kısa devre ettiğim zaman buraya artıyı bağlamam yeterli olacak. Şimdi şunu bir açalım. Bakalım içinden neler çıkacak. Bu arada yüksek gerilimli parçaları söktüm ve diyodu. Bunlar çıktı işte: kondansatör, transformatör, diyot, kondansatör daha. Şimdi şu transformatörün çıkış tarafına buraya diğer devreden artı eksiği bağlarsam U S B çıkışlarında direkt artı eksi gerilimim çıkmış olacak. Benim istediğim de o zaten. Evet, bunu da açtım. Açarken minik bir kazayı da yaşadık ama olsun. Bir şekilde açıldı. Bu tabi Apple'ın beş volt iki amper, hatta iki nokta bir amperlik bir güç kaynağı. Yalnız ne kadar kompakt yapmışlar, inanılmaz. Burası iki yüz kırk volt girişi. Şöyle buradan çıkardım bu uçları. Burada da U S B'den çıkıyor ama ben onu başka aşağıdan da alabilirim. Şunları keseceğim. Bunlarla işim yok. Topraklama ucuymuş o. Bakın şurada U S B'nin çıkışları var işte, artı ve eksi çıkışları. Şuraya birer kablo bağlarsam olabilir, benim işimi görür. İşte oradaki kabloyu da şuraya bağlarım. Bunlar yalnız izolasyonu biraz enteresan yapmışlar. Bakın alçak gerilimle yüksek gerilimi kılıfın üstündeki bir plastik izolat parçayla ayırmışlar şu şekilde. O yüzden ben bu parçayı da kesmem lazım buradan. Ki bunu ben de kullanayım. Yani izolasyon tam olsun. Çünkü alçak gerilimle yüksek gerilimi böyle ayırmışlar. Yani güzel bir şey tabii ama ben onu kesip koymazsam iyi olmaz. O yüzden onu da çıkaracağım içinden. Bu U S B çıkışı kullanmayacağız tabii. Şimdi şöyle bir daha bakalım.
Bu bu şekilde duracak. Ben de adaptör parçasını bu şekilde araya sıkıştırabilirim diye düşünüyorum. Yalnız Apple'ın parça da çok kompakt. Onu bir şekilde buraya oturtacağız ama araya da bir izolatör parça koymak lazım. Hani iki devre birbirine değmesin. Onu da yaparım şimdi. Şu araya bir şey lazım. Şöyle. Şimdi bu kısmı da modifiye edeceğiz tabi. Bu akım sınırlayıcıyı çıkaracağım buradan. Şu kabloyu keseceğim. Girişi çıkışa vereceğim tekrar. Artık evdeki sigortaya güveneceğiz, buna güveneceğimize. Şimdi bir, bir daha bakayım şöyle. Gördüğünüz gibi akım sınırlayıcı olmayınca bu devre buraya bir şekilde sığacak. Onu buraya sığdıracağız. Sığdığı zaman da benim işimi görecek. Böylece iki amper çıkışlı bir U S B kaynağım olacak. Evet, şimdi bunu girişi çıkışı birbirine bağladım. Bunun işi tamam. Bunu yerine takacağım. Burası tamam. Şimdi bu da burada olacak. Bu şekilde. Araya da bir tane bakalit parça buldum. Yani çünkü bu iki devreyi birbirinden izole etmek lazım. Hatta bir tane daha var. Onu da bu tarafa koyabilirim. Şimdi adaptörün çıkışlarını bağlıyorum önce. Kestiğim izolatör parçayı da buraya takıyorum. İzolasyonumuzda bir eksiklik olmasın. Bu adaptörün çıkışlarını diğer U S B kartının girişine bağlıyorum. Buralar iki yüz kırk volt girişleri. Bunu da bizim adaptörün girişine bağlayacağız.
İzole edeceğiz tabi. Evet, neredeyse hazır. Apple adaptörün de kaderi burasıymış anlaşılan. Herhalde böyle bir kullanımı kimse düşünmezdi. Bu bakalit de iyi bir yalıtkandır. O yüzden hani bu iki parçayı koyduğum zaman içim daha rahat olacak. Burayı çok sıkmamıza gerek yok. Onun yukarıdaki parça tam yerine oturtuyor U S B'leri. Şimdi kapağımız bu şekilde. Yani bu tarafta zaten iki yüz kırk volt var. O yüzden o izolatör olsa da olur, olmasa da olur o tarafta ama gene de ben koydum. Ama eğer kapanmazsa onu çıkaracağım üsttekini. Bir bakayım şöyle de. Bu herhalde üstteki izolatörle kapanmayacak. Onu çıkarıp denerim. Evet, sonunda kapatmayı başardım. Üstteki izolatörü çıkardım yalnız. Artık PoloSmart görünümlü, içi Apple olan bir güç kaynağımız oldu. PoloSmart görünümlü Apple. Bir deneyelim bakalım. Işığı kapatırsam daha iyi görünecek. Evet, beş nokta on yedi volt. Hmm, biraz düşüyor voltaj ama akıma bakalım. İçindeki kabloların direncinden olabilir. Yani yüzde beş tolerans olduğu için dört yetmiş beşin altına düşmediği sürece sorun yok. Biraz aşağıda kaldı gerilim ama akım gayet iyi. iki amperi veriyor gördüğünüz gibi. Nereye kadar?
iki nokta iki nokta ikide yaklaşık kesiyor. Deminkinden çok daha iyi tabi. Bakın iki amperde zorlamıyor kendini. Gerilim çok az düşük kaldı ama o çok sorun değil. Dediğim gibi dört yetmiş beşin altına düşmediği sürece sorun yok. Boşta beş on dokuz. Demek ki o kabloların direnci var bence ondan birazcık. İçerideki kabloların. Bakın bir amperde hiçbir sorun yok. iki amperde de bir sorun yok. Çıkarıp diğer slotlara takayım. iki amper ve de iki amper. Ve de bir daha iki amper. Hani bir süre çalıştırdıktan sonra deniyorum. Tekrar iki amper. Normal bir adaptörü takmayı deneyelim. O da adaptör de takılıyor. Arada gidip gidip deniyorum. Gene iki amper. Diğer slotlar. Evet, hiç fena değil. Gayet güzel çalışıyor. Şimdi aslında ben videoyu bitirdikten sonra içime sinmedi. Gene açtım. Biraz daha izolasyon yaptım içine. Son halde böyle oldu. Onu da bu şekilde çektim. Bunu ben bu şekilde biraz kullanayım. Ondan sonra Twitter hesabımda yazarım nasıl işe yaradı mı yaramadı mı. Oraya da yorumları yazarım. Başka bir videoda görüşmek üzere.